Evet. Goe A C hibrit araba şarj ünitesini Abdülkadir Bey'den aldım. Sağ olsun. Başından sonuna muhteşem, bugünlerde rastlayamadığımız bir şekilde yardımcı oldu. Anlattı, her aradığımda açtı, döndü, müsait. Efendime söyleyeyim, böyle bir pano yaptık. Panonun derinliğini yüksek tuttum ve bu şekilde çözüm buldum ben kendime böyle bir şey yaptırırken. Ee, buradan topraklamamı görüyorsunuz. Ee, mutlaka ve mutlaka topraklama yapılması gerektiği söylenmişti. Burada da şu şeyimi biraz kerttim. Kapatalım, ne olduğunu görün. Şöyle yapıyorum ya. Üstten kapatıyorum su almasın diye. Açılmıyor görüyorsunuz. Kablom şu an takılı. Onu da gösterelim. Burası benim Balıkesir'deki şantiyem. Bakalım hala şarj oluyor. iki saat yirmi iki dakikaydı en son baktığımda. Şimdi bir daha bakarım. Neymiş hacı abi? beş dakika kalmış. yüzde yüz şarj olmasına. Ee, araba nedir? Arabamız D S yedi E-Tense, e, üç yüz altmış beygirlik bir araba. beş dakika sonra yüzde yüze ulaşacak. Ee, sorarsanız Abdülkadir Bey ile ilgili, goe ile ilgili memnunum. Ee, yine söylediğim gibi bugün için bulunmayan naiflikte bir arkadaş. Ee, her konuda yardımcı oluyor. Ee, yani ben çok memnun kaldım. Ee, hepimizin bu tür insanlara ihtiyacı var. Çünkü para veriyoruz, rezil oluyoruz. Arkasından koşturuyoruz. Kuramıyorsun, yapamıyorsun. Her şeyi bilen bir adama teslim ol. Hani e, ekmeği fırıncıdan alacaksın ya, işte o. Abdülkadir Bey o. Teşekkür ederim her şey için.